Bu kanal Goncalı istikameti, Korucuk istikameti, e, diğer taraf Akan istikameti, yine Korucuk istikametine akmakta. Yaklaşık bu tar, e, kanallardan beş bin dönüme yakın arazi sulanmakta. Arazinin sulandığı atık suyu görüyorsunuz. Bu suda bırakın yüzmeyi, içine girseniz hastalık kaparsınız. Numune. Pamukkale Belediyesi Akan Mahallesi'nde çift, çiftçilikle uğraşmaktayım. Gördüğünüz, e, arkamda gördüğünüz atık suyla maalesef son dört beş yıldır tarlalarımızı sulamak zorunda bırakılıyoruz. Müracaat ettim, dilekçe verdim. Hatta savcılığa suç duyurusunda da bulundum. Ama maalesef sonuç aynı. Hiçbir kurum suçu üzerine almıyor. Her kurum birbirini suçlamakta. Olan biz vatandaşları olmakta. Tarlamızı sulamak için zaman zaman pis suyun içine girmek zorunda kalıyoruz. Elimize gözümüze su sıçrıyor. Hastalık kapma riskiyle karşı karşıyayız. Zaten bu suyla sulanan bitkiler de hastalık kapıyor. İlaç parasıyla anca defalarca ilaç atarak bitkiyi kendine getirmek zorunda kalıyoruz. Artı bu su E, Korucuk, Akan, Eskihisar, e, Goncalı olmak üzere yaklaşık dört beş bin dönüm araziyi sulamakta. Bu dört beş bin dönüm araziden insanlar yazlık, kışlık ürünlerini yetiştiriyor, pazarlarda satıyor. İnsan sağlığı büyük risk altında giriyor. Ama yetkililerden bu konuyla ilgili çözüm bekliyoruz, yardım bekliyoruz. Bu suyla yetişen ürünlerden kendi çocukları da yiyor, kendileri de yiyor. Yani elin girmediği suya, bu suda yetişen marulu ıspanağı nasıl yiyebilirsiniz? Kime satabilirsiniz? Hangi vicdan bunu yetiştirir de pazarda pazarlayabilir?